Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere gerçekten bakış açısı katacağını düşündüğüm iki güzel soru seçtim. Taktikli sorular. Zaten arkadaşlar bu kanaldaysanız mutlaka bu soruları çözmüşsünüzdür diyelim. Ve soruları seçen kurumdaki kral arkadaşım İsmail'e buradan selamlarımı gönderiyorum. İsmail, sorular sana gelsin kardeşim. Evet arkadaşlar, şimdi sorularımızı çözmeye başlayalım. Bakın bu soru aslında karşınızda gördüğüm soru arkadaşlar kalıp bir soru. Soruyu çözmek için ne yapacağız? Şimdi bakın buradan buraya bir geçiş yapmamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Sol tarafta kök x'le çarpma yapabiliriz. Ya da her iki tarafın karesini alabiliriz. Ama arkadaşlar bunları yaparsak soruyu çözemiyoruz. Çünkü oralardan maalesef maalesef hiçbir şey gelmiyor. Ama bu tarz durumlarda ne yapıyorduk arkadaşlar? Buradaki 6'yı soldaki 5'i gördüğüm için 5 artı 1 diye ayırıyordum. Neden? Çünkü ben bu 5'leri ortak paranteze alabilirim. Ben bunu da yapabilmek için de 5 bölü kök x sağ tarafa artı 1 de sol tarafa gönderiyorum. Bakın x eksi 1 eşittir ne geldi arkadaşlar? 5 artı 5 bölü kök x geldi mi? Geldi. Şimdi burada sol tarafta hemen bir iki kare farkı yapıp bir şeyler elde etmek için sağ tarafı da 5 parantezini alıyorum. Bakın burası ne geldi? Kök x eksi 1'e kök x artı 1 geldi. Sağ tarafı ayarlıyoruz. Ne yapıyorduk? 5 parantezini alacağız. 5 parantezinde arkadaşlar 1 artı 1 bölü kök x geliyor. Orayı da payda eşitleyip toplarsam kök x artı 1 bölü bakın arkadaşlar ne geldi? Kök x. Soru aslında bitti, görebiliyorsak bitti. Bakın kök x artı 1'ler birbirini götürdü. Şuradaki paydadaki kök x de buraya çarpma olarak atarsam bakın kök x ile kök x'i çarptım. X eksi 1 ile kök x'i çarptım. Eksi kök x eşittir. Ne geldi arkadaşlar? 5. Yani sorumuzun doğru cevabı E seçeneği gelmiş oldu. Yapan arkadaşlarımızı buradan tebrik ediyorum. Şimdi arkadaşlar sıradaki soruya geçelim. Sıradaki sorumuz yan tarafta ve sıradaki sorumuz arkadaşlar bir önceki çözüm soruya göre daha zor bir soru. Bakın bu soruda eğer çözmemi isterseniz çözerim. Bu 11. soru da güzel bir soruydu. Belki bu videomuzda bile çözebilirim ama şu an için arkadaşlar bu soruya odaklanıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın sorumuzu okuyalım. C elemanları Z artı olmak üzere C bölü A eşittir B bölü C ve A artı B artı C eşittir 7 ise bu ifade kaç eşittir demiş. Bakın arkadaşlar verdiği ilk bilgi C bölü A'nın B bölü C'ye eşit olması. Burada maksimum ne yapabiliriz? Tabii ki içler dışlar yapabiliriz. C kare eşittir A çarpı B geldi mi? Geldi. Cepte. Daha sonra arkadaşlar ben buradan başka bir şey yapamam. Demek ki bunu birazdan kullanacağız bir yerlerde. Burada verdiği çarpma işlemini soruyor. Gidip de üçlü ifadeleri böyle ayrı ayrı amele gibi arkadaşlar ne yapmayacağız? Asla çarpmayacağız. Çünkü burada bakın bir şey görüyoruz. Kök A artı kök B ile kök A artı kök B ortak. Eğer ki ben bu ifadeye x dersem sallıyorum ki ve yanındaki ifadeye de y dersem bakın ne geldi? X artı y çarpı x eksi y. Ben burada ne görüyorum? 2 kare farkı. Ben bunu kullanırsam bakın x kare eksi y kareyi yazıyorum o zaman. Birincinin karesi A eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2 çarpı kök içinde A çarpı B artı kök B'nin karesi artı B geldi. Bakın bu nedir? X kare. Biz ne yapacaktık? 2 kare farkı x kare eksi y kare. O zaman eksi diyorum y kare kök c'nin karesi de ne gelir arkadaşlar? C gelir. Şimdi ben burayı düzenlersem bakın bak çok güzel bir şey gördüm. Burada c kare AB'ye eşitse her iki tarafında kare kökünü alırsam eğer c eşittir kök AB'ye eşit gelir. Aslında artı eksi gelir fakat C sayısının pozitif bir tam sayı olduğunu söylemiş. O yüzden eksi olduğu ihtimal arkadaşlar artık söz konusu değil. Ben kök AB gördüğüm yere ne yazabiliyorum? C yazabiliyorum. O zaman burada C'yi yapıştırırsam bakın arkadaşlar ne gelmiş oldu? A artı B. Burada arkadaşlar işlem hatası yapmışız. Yani A kök A artı kök B'nin karesini alırken arası ne olur? Artı olur. A artı 2C artı B. 2C'den C çıktı. Bakın ne geldi? A artı B artı C. Soru zaten A artı B artı C 7 vermiş. Sorduğu şey de o zaman ne eşit geldi? 7'ye sorumuzun doğru cevabı B seçeneği geldi. Gerçekten çok güzel sorulardı. Bu arada arkadaşlar bakın şu alttaki soruyu da çözeceğim demiştim ama onu da yarın çözelim. Hatta bu sizin ödeviniz olsun. Soruyu tekrardan şimdi sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Soruyu bir bakın şöyle bir. Çözenler yorumlarda arkadaşlar nasıl çözdüklerini belirsinler. Eğer çözüm yolu farklı zaten burada gidilecek yol belli de eğer ki güzel uzun uzun açıklayıp beğendiğim bir yorum görürsem onu da WhatsApp soru çözüm grubuna alacağım diyorum. İsmail'e de buradan tekrardan selamlarımızı gönderiyoruz diyoruz arkadaşlar. Ve birazdan da Beşiktaş'ın maçı var. Umarım iyi olan taraf yani Beşiktaş kazanır diyelim ve hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.